Anadolu'da Tengri neden Zeus'a kaybetti? Hepimizin bildiği ama dillendirmediği veya düşünmediği bir şey bu. Biz Anadolu'da yaşayan Türkleriz. Orta Asya'dan geldiğimizi söylüyoruz. Ama Türk mitolojisine dair hikayeleri bilmiyoruz ve büyüklerimizden duymadık. Ben Manisalı biri olarak şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Burada Tengri Zeus'a kaybetti. Çünkü Manisa'da ağlayan kaya var, 7 uyuyan kız kardeş var ve nereye gitsen buna benzer yapılarla karşılaşıyorsun. Bu yüzden küçükken sana bunlarla ilgili hikayeler anlatılıyor. Sen hep bu kültür içerisinde büyümüş oluyorsun. Ama biz Türk'üz ve kendi mitolojimiz olması gerekmiyor mu? Evet, aslında var. Ve hatta gayet güzel bir mitolojiye sahibiz. Hatta zamanında Moğol Devleti'nin genişlemesiyle ilerleyen bir mitoloji. Ama biz neden bilmiyoruz? Bunun birçok sebebi var. Ama en büyük sebebi biz kültür noktasında çok uzak bir yerdeyiz. Nasıl yani? Mesela Norveçliler ve İsveçliler de Cermen, Almanlar da Cermen. Ama farklı mitolojileri var. Çünkü zamanında Cermenler İskandinav Yarımadası'na aşağı doğru inen bir grupmuş. Ve orada farklı kültürlerle tanışmışlar. Bu yüzden kendi tanrıları ve mitolojileri değişmiş. İskandinav mitolojisi kültür noktası İskandinavya. Eğer oradan uzaklaşırsan değişirsin. Bizim de Türklerde özellikle İslamiyet'e geçmesiyle bunun büyük bir etkisi var. Çünkü tam Anadolu'ya gelmeden önce zaten Tengri'yi unutup İslam'ı seçiyoruz. Bunun üstüne kültür noktasından uzaklaşması ve maalesef Zeus, yani Yunan mitolojisi çok güçlü bir mitoloji. Her yerde tapınağı ve bir sürü hikayesi var. Ve sadece bizim bildiğimiz çok fazla. Hele o zamanlarda yaşayan insanlar kim bilir ne kadar çok biliyordu. Zaten Yunan mitolojisinin gücünü Roma'yı etkilemesinden ve onlara kendi mitolojisini enjekte etmesinden bilebiliriz. Her şeyde olduğu gibi bunun da tek bir yanıtı ve cevabı yok. Her şeyin üst üste gelmesiyle çok etkiliyor. Ama sağlamasını almak gerekirse Orta Asya'ya bakmalıyız. Kırgız arkadaşıma sordum. Onlar Tengri'yi biliyorlar. Hatta Tengricilik orada tanrıcılık olarak adlandırılıyormuş. Ve hala aktif olarak inananlar dahi varmış. Ama İslamiyet de orada etkili olduğu için bizim Zeus'u bildiğimiz kadar yani az biliyorlar. Zaten Türk mitolojisi ortaya çıkartılırken Altaylar'da çok derinlerde, ıssız yerlerde yaşayan ve Sibirya'da yaşayan insanlardan edinilen bilgilerle kayda geçirildi. Ama İskandinav mitolojisi kadar çok şanslı değiliz. Hatta bilgi edinilme konusunda şansı olmayan mitolojilerden birisiyiz. Çünkü İskandinav mitolojisi zamanında Grönland ve İzlanda'ya giden Vikinglerle unutulmadan yaşadığı için çok iyi bir şekilde kayda geçirildi. Çünkü oraya giden kişiler Avrupa anakarasına uzak kaldılar ve Hristiyanlığın etkisine gitmediler.
Moğolistan ve Altay coğrafyasına baktığımızda Budizmin etkisinin kalmasıyla maalesef unutuldu. Ve şunu da eklemek gerekirse Tengri tarih boyunca inanma zorunluluğu olmayan bir tanrıymış. Yani Tengri senin ona inanmana bakmamış. Yani sen ona inanmadığın için seni yakacak bir tanrı olmamış. Bu yüzden çok umursanmamış. Hatta 2. Göktürk Kağan'ı Bilge Kağan bile Göktürk milletinin yerleşik hayata geçmesi ve din olarak Budizmi seçmesini istemiş. Yani bizim en büyük hükümdarlarımız bile zamanında Tengriciliktense başka dinlere geçmeye yönelik bir eğilim göstermişler. İşte bu yüzden Tengri unutuldu.